Evet değerli tüketiciler, bugün bir tane muhafaza dolabımız var. Bu muhafaza dolabımız fişi taktığımız gibi dükkanın sigortalarını komple attırıyor. Gördüğünüz gibi. Tespit ettik, motoru arızalı. Birazdan motor değiştireceğiz. Şöyle dolabı da göster Mehmet. dört metre bir muhafaza dolabı, çikolata saklanıyor. Muhafaza bir. Evet, şu anda yeni kompresörümüzü taktık. Ve şu an vakum yaptırıyoruz. Bir on beş yirmi dakika vakum yaptırdıktan sonra gazımızı basacağız. Kompresörümüzü çalıştıracağız. Evet. <clears throat> Şu anda yeni kompresörümüzü taktık. Gaz verme işlemi yaptık. Gördüğünüz gibi set ayarımız yirmi dörde düştü. yirmi altıdaydı. Artı dördü buluncaya kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra otomatiğe girdiği zaman dolabımız hazır konuma gelecek. Kapatalım.